Bazen en güçlü saldırı sessiz olandır. Görünmeden ilerler, fark edilmeden yaklaşır ve geldiğinde artık çok geçtir. Milli mühendisliğin eseri GEZGİN Seyir Füzesi. Uzun menzil, düşük görünürlük, yüksek hassasiyet. Denizden, karadan ve havadan ateşlenebilir. GPS, INS ve yapay zeka desteğiyle engel tanımaz, şaşmaz, saptırılamaz. 1000 kilometreden fazla menzil, derin vurur, kritik hedefleri sessizce imha eder. TÜBİTAK SAGE, Roketsan, TUSAŞ, Türkiye'nin ortak gücüyle üretildi. Her vidası, her satır kodu yerli. GEZGİN konuşmaz ama dünyaya çok şey söyler.